Sürekli arkadaşlarımız sorar mesela. Hocam yani ne okuyalım, nasıl başlamam lazım? İlme merakı geliyor mesela bazı arkadaşlarımızın. Bunun için de İmam Maverdi rahimehullah ifade eder hani el insan hulika min turab. İnsan topraktan yaratılmıştır.
Topraktan yaratıldı.
Dolayısıyla aslına benzer. Aslına da benzediği için nasıl ki her toprak her bitkiye elverişli değilse, mesela şimdi bu yöremizde çay var değil mi? Başka bir yerde yapmaya kalksan oluyor mu çay?
Yok, olmaz, yetişmez.
Olmuyor. Çünkü iklim, toprak vesaire birçok şeyler buna müsaade etmesi lazım.
Müsait değil.
İnsan da aslı itibariyle toprağa benziyor. Dolayısıyla her insan her zanaate, her sanata elverişli değil. Onun için de bir insan kendi iç dünyasında bir keşfe çıkması lazım. Kendini keşfetmesi lazım. Neye ben kabiliyetliyim, neye değilim diye buna bir bakması lazım.
Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bugün Nasıl Olmalı serimizin ikinci bölümünde Trabzon Of'ta Ömer Faruk Korkmaz hocamızla beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Allah razı olsun.
Nasılsınız, iyi misiniz hocam?
Elhamdülillah iyi olmaya gayret ediyoruz.
Biz de hocam inşallah.
Rabbim cümlemize sıhhat ve afiyetler ihsan eylesin.
Hocam geçen bölümümüzde Doktor Mahmut Sami Gülcü hocamızla çekimler yaptık. Bugün de inşallah sizinle yapacağız.
İnşallah.
Bugünkü konumuz kitap nasıl okunmalı hocam?
Evet.
İsterseniz sorulardan başlayalım hocam.
Buyurun.
Birinci sorumuz, bir kişi kitap okurken neye dikkat etmeli? İlgi alanını neye göre belirlemeli?
Evet, şimdi kitap okumak tabii ki her zaman ifade ediyoruz. Bir sanat aslında. Bu sanatı da nasıl icra edeceğimiz kaidelerine uymamızla alakalı bir durum. Yani kitabı aldım okudum diyebileceğimiz bir eylem değil bu. Şimdi kitap tercihini öncelikle nasıl yapmak gerekiyor? Bunu da tabii tespit edebilmemiz için öncelikle bir insanın hangi ilme merak duyduğunu tespit etmesi lazım. Sürekli arkadaşlarımız sorar mesela. Hocam yani ne okuyalım, nasıl başlamam lazım? İlme merakı geliyor mesela bazı arkadaşlarımızın. Bunun için de İmam Maverdi rahimehullah ifade eder hani el insan hulika min turab. İnsan topraktan yaratılmıştır.
Topraktan yaratıldı.
Dolayısıyla aslına benzer. Aslına da benzediği için nasıl ki her toprak her bitkiye elverişli değilse, mesela şimdi bu yöremizde çay var değil mi? Başka bir yerde yapmaya kalksan oluyor mu çay?
Yok, olmaz, yetişmez.
Olmuyor. Çünkü iklim, toprak vesaire birçok şeyler buna müsaade etmesi lazım.
Müsait değil.
İnsan da aslı itibariyle toprağa benziyor. Dolayısıyla her insan her zanaate, her sanata elverişli değil. Onun için de bir insan kendi iç dünyasında bir keşfe çıkması lazım. Kendini keşfetmesi lazım. Neye ben kabiliyetliyim, neye değilim diye buna bir bakması lazım. Mesela bunun için de ne yapmak lazım? Bir sevgimizi, muhabbetimizi, ilgimizi kontrol etmemiz lazım. Mesela adam diyor ki ben hadis ilimlerinden hocam çok hoşlanıyorum. Onlarda okuduğum zaman da, okuma yaptığım zaman da gerçekten kendimi böyle çok rahat hissediyorum. Çok ilgimi çekiyor.
Ya saatin nasıl geçtiğini anlamıyorum.
Nasıl geçtiğini anlamıyorum. Demek ki sen hadisçi olacaksın demektir. Başkası bunu tefsirde söylüyor. Bir başkası fıkıhta söylüyor. Öncelikle merakımız olan ilmi bir tespit etmemiz lazım ve okuma serüvenini de ona göre başlatmamız lazım. Ama bunun için de tabii şunu ifade etmem lazım. Yani biz kitap tercihi yaparken, kitap alıp okurken evet belli yardımcı kitaplar alır Okuruz, mütalaa ederiz ama zamanımızda maalesef popülist algıya çok ciddi anlamda kurban gidiyor okumalarımız vesaire. Nasıl oluyor bu? Bir furya başlıyor mesela. İşte felsefe mantık furyası. Başka bir furya başlıyor. Bir şey okuma furyası derken
Ya şu olabilir mi hocam? Şu şu klasikler var. Onlar mutlaka okunması lazım. O da girer mi bunun içine?
yani okuma listeleri yapmak güzel bir şey. Ben mutlak anlamda bunu inkar etmiyorum. Güzel ama biz İslami geleneği bozmamamız lazım. Nedir o gelenek? Bir ilmi mutlaka üstattan alma, bir medreseye gitme ve o medresedeki müfredata göre kendini yetiştirme.
Şifai olarak yani ağızdan.
Tabii ki yani bu geleneği bozmamak lazım. Bunu devam ettirdikten sonra yani mesela hadis ilimlerinde al şunları oku, bu sefer adam alıyor onları okuyor. Tamam, kendini büyük bir hadisçi gibi bir sosyal medya hesabı da açtığın zaman da olduğun işte muhaddife ekber, en büyük muhaddis gibi kabul ediyor. Böyle değil. Yani hadis ilimleri de, tefsir ilimleri de, usul ilimleri de, fıkıh ilimleri de, akide ilmi, kelam ilmi de mutlaka bir hocadan alınması lazım. Bu ihtisas düzeyindeki ilimlerden bahsediyoruz. Yani ilim elde etmekten. Ama böyle olmayıp yani ben hocam kelam ilminde, akaid ilminde belli kitapları okumak istiyorum derse bir adam bununla alakalı kendisine okuma tavsiyelerinde bulunulur. Öncelikle iptidai dediğimiz yani başlangıç seviyesindeki eserleri alması lazım, başlaması lazım. Ondan sonra da ileriye doğru gitmesi lazım. Yani biz biraz usulden bahsettiğimiz için burada direkt olarak kitap tavsiyesinde belki başka bir program olabilir, bulunamayız.
Bulunamayız.
Başka bir programda bunu belki yapabiliriz. Ama öncelikle başlangıç seviyesi, orta seviye, sonra ileriki düzeyde eserler okuyabilir. Bununla alakalı bizim bir çalışmamız da var. İnşallah onu tamamlamaya çalışıyoruz.
İnşallah.
İsmail Ağa Telif Heyeti olarak bir çalışmaya başlamıştık. Yani her alanda diyelim tefsir, hadis, tasavvuf, fıkıh, usul alanlarında başlangıç, orta seviye, ileriki seviye ve burada kitapların tanıtımlarını da ufaktan yapıyoruz ki çünkü bir kitabı tavsiye ettiğimiz zaman da en azından o kitaptaki nelere dikkat edilmesi gerektiğine de temas eden bazı cümlelerimiz olabiliyor.
Başlangıç, orta. Ha.
Müellif ve kitabı kısa olarak tanıtan bir çalışma. Her alanda böyle işte başlangıç seviyesi, orta seviye, ileriki seviye diye alanlarla alakalı böyle bir kitap tavsiyesi taslağı çıkarıp basacağız. Ve bir Müslüman genç ne okumam lazım diye sorduğu zaman da alıp onu inşallah okuyacak ve böylelikle bu sorusuna cevap bulmuş olacak. İşte yani ilgimizi, alakamızı biraz böyle tespit edebiliriz. Neyi seviyorsak, neye ilgi duyuyorsak o alanla alakalı bir başlamamız lazım ama la budde min üstadin ya'rifu tariq ve yuallimuna at-tariq. Yani bize yolu gösterecek olan, yolu da bilen bir üstattan, bir hocadan ayrılık yok. Bir hoca gözetiminde bunu yapmak lazım diye düşünüyorum.
Şimdi sorumuza geçecek olursak kitapta hoşumuza giden bilgileri, altını çizdiğimiz bilgileri nasıl kalıcı hale getirebiliriz? Daha sonrasında nasıl kullanabiliriz bunları?
Evet. Şimdi kitap alıp okumak, yani ben kitabı aldım, okudum, bitti değil. Yani asıl mesele o kitaptan ne kadar istifade edip etmediğimizdir. Bunu nasıl tespit edeceğiz? Bu soru aslında buna bizi yöneltmiş oluyor. Birinci olarak şimdi biz kitabı okurken odaklanma usulünü benimsememiz lazım. Yani nasıl? Şimdi diyelim bir 200-250 sayfalık bir kitap var. Bu kitabın tamamını bizim ezberlememiz, tamamına vakıf olmamız mümkün değil. Böyle nice kitaplar okuyacağız.
Yani.
Onun için kitaptan önemli noktalara odaklanarak onları alıp onlardan istifade etmemiz lazım. Bunlar da her kitapta işte yapılan iktibaslar, yapılan tespitler, getirilen yorumlar şeklinde olur. Onun için de bir kere kitap ilk defa biz okurken kitaptaki belli noktaları işaretlememiz, lazım.
Yani önemli olan yerleri, hoşumuza giden yerleri.
Tabii altını üstünü çizmemiz lazım. Hoşumuza giden yerlerin. Bu tabii ki renkli kalemlerle yapılabilir. Yani kırmızı kalemle yapılabilir, yeşil kalemle, bazı kalemlerle diyelim. Önemli olan noktalar işaretlenir. Böylelikle biz kitaptaki aslında o posayı bir çıkartmış oluyoruz. Onun özünü almış oluyoruz. Kendimize göre yani bu kitapta asıl istifade edilmesi gereken noktalar bunlar diyerek çıkartıyoruz. İkinci önemli husus, mesela bugün Arapça kitaplarda artık yeni yeni yapmaya başladılar bunu.
Nedir hocam?
Yan başlıklar. Yani mesela diyelim ben bu sayfadaki 5 satırın altını üstünü çizdim. Burası önemli. Peki burada neyi çizmiş oldum aslında ben? Ne dikkatimi çekti diyerek konu ne? Mesela böyle yanda şöyle bir çizgi çizerek yan bir başlık oluşturabiliriz bir çerçeve yaparak.
Ya cümle şeklinde mi, kelime şeklinde mi?
Yani cümle şeklinde olmasına gerek yok. Olabilir ama 2-3 kelimelik yani kitabı tekrardan hani bakacağız bitirdiğimiz zaman da gözden geçirirken o yan başlıklara baktığımızda dikkatimizi çekecek şekilde ha bunlar bunlar bu konular var, bu konularla alakalı da şu satırları çizmişiz diye dikkatimizi çekmesi lazım.
Tamam.
Bu önemli. O yan başlıkları da daha sonradan üçüncü olarak mesela bazı hocalar veya arkadaşlarımız OneNote kullanıyorlar mesela. Bir ayrı bir sanal bir not defteri olabilir veya somut bir not defteri de olabilir.
Evet. Evet.
Biraz eski usul olur bu. Ben Bayram Hoca rahmetullahi aleyhin hayatını yazarken ilk kitabım oydu. Biyografik bir çalışma. Onun belli defterleri vardı böyle. Diyelim filan defter akaid kelam ilmiyle alakalı, filan defter tefsir ilmiyle alakalı, filan defter tarih ilmiyle alakalı diye böyle defterler yapmıştı. Ufak defterler. Onda notları vardı. Baktım mesela tarih ilminde yapmış olduğu okumaların notlarını o defterlerde toplamış. Bu da bir usuldür. Aklımızda kalması açısından. Yani aslında bu beynimizi de düzenli bir şekilde kullanma anlamına geliyor. Yani tabii yani biz beyin uçsuz bucaksız bir çöl gibi tanımlanıyor.
Fişleme dediğimiz olay yani. Fişleme.
Aslında okuduğumuz bilgileri bir şekilde beynimiz alıyor, zapt ediyor. Ama bu beynin neresinde? Ben o lazım olduğu zaman da nasıl onu ihzar edeceğim, hemen hazır kılacağım ve beynim hemen nasıl beni o bilgiye yönlendirecek? İşte bu düzenli okumalarla yapılacak olan bir şey. Yani adeta beynimizde bir tarih odası olmuş oluyor. İşte bir akaid odası olmuş oluyor, tefsir odası olmuş oluyor. Böylelikle beynimizi düzgün şekilde kullanmış oluyoruz. Bilgilerimizi tasnif ediyoruz. Bu önemli bir şey. Kitap okurken bunlara dikkat etmek lazım. Böylelikle bir kitabı alıp okuduğumuz zaman da altını üstünü çizmiş olduğumuz yerler var. Dolayısıyla bunlar bizim açımızdan kitabın özünü teşkil ediyor.
Tamam.
İkincisi, o üstü çizili yerlerin yan başlıkları var. Bu başlıklar bize belli konularla alakalı ipucu vermiş oluyor. Bunları bir de not defterine taşıdığımız zaman artık bilgileri tam olarak o kitaptan almış, okumuş oluyoruz. Ama tekrar ifade edeyim, bir kitabı bir kere okumamak lazım. İkinci kez okumak lazım bir daha. Ama o ikinci kez okurken de şahsen benim uyguladığım şey şu değil yani. Aynı birinci kez okuduğum gibi bütün cümlelerini okumak değil.
En baştan ha.
Dikkat çektiğim, posası dediğim o özünü, hani ben aldım özünü, hani kendimce tespit ettim ya. İşte o tespit ettiğim yerleri bir daha gözden geçirerek, aklımda tutmaya çalışarak, nerede nasıl kullanacağımı da hayal ederek kitabın aslında ben öz malumatını almış oluyorum.
Hocam peki şöyle bir şey var. En az iki defa dediniz ya, bunun daha üstü var mı yani? Üst sınırı var mı?
Olabilir tabii ki, bazı kitaplar var. 5 defa okuduğumuz olmuş olabilir yani.
5-6 defa kitabın ehemmiyetine göre. Ama o okuma dediğimde işte dediğim gibi yani kitabı baştan sona bir daha bir daha okuma suretinde değil.
Önemli yerleri.
Tabii değil.
Peki hocam bu ikinci defa okuma meselesini nasıl yapmalıyız? Ne tür aralıklarla yapmalıyız? Ne kadar olmalı bu aralıklar?
Şimdi ikinci defa okuma meselesi bir kitabı bitirdiğimiz zaman hemen alıp bir daha ikinci defa okuyalım diye olabilir. Bir ay sonra da olabilir, birkaç ay sonra da olabilir ama kitabı tabii ilk okuduğumuz müddetten biraz daha uzak bir müddet süre sonra okursak ilk okuduğumuz zamandaki taze malumat zihnimizde olmayabilir, hatırlamakta zorlanırız ve pekiştirmede biraz daha zayıf olabilir. Bunun için hemen okumakta fayda var. Yani bir kitabı okuduğumuz zaman hemen alalım, ikinci, üçüncü defa gerekirse bunun üzerinden böyle geçelim, notlarımızı alalım, yan başlıklarımızı alalım. Bu şekilde kitabın öz malumatını elde etmiş olalım. Bu malumatın zihnimizde kalması açısından özellikle menkulat, yorumlar falan tabii ki onlar da bizim hani düşünce melekemizi, mesele yaklaşımımızı geliştiriyor. Bir kitapta tabii yorumsal cihetler bu işe yarıyor. Yani adama bakıyorsun bir tarihi olayı naklediyor veyahut da işte şer'i ilimle alakalı bir kitapsa bir nakilde bulunuyor, bir rivayet, o rivayete bir yaklaşım getiriyor, yorum ve bu yorumları okuya okuya bu tevilleri sizin düşünme melekeniz gelişiyor ve belli bir zaman sonra sizde de artık rivayetlere yaklaşımla alakalı bir yorumlama melekesi hasıl olmuş oluyor. Bunu derken tabii hani modernistlikten falan işte rivayetler üzerine modernist yorumlar, dini yeniden yorumlama gibi şeyleri kastetmiyorum. O değil. Yani mukayese yeteneğiniz falan gelişmiş oluyor. Kitaptan elde edeceğimiz bu çok önemli bir şey. Bunu ikinci, üçüncü defa okuduğumuz zaman tabii bu melekemizin de daha iyi gelişmesini sağlar. Bir de bir kitapta menkulat olur, nakiller olur.
Nakiller.
O nakillerin de aklımızda kalabilmesi açısından böyle bir şey son derece önemli.
Peki
Çünkü şunu söyleyeyim, yani nakil denen şey, malumat denen şey bugün çok önemsiz gibi kabul ediliyor. Halbuki bir mesele hususunda siz konuşuyorsanız o konuda bir kere bir malumatınız yoksa, bir bilginiz yoksa berhava konuşuyorsunuz demektir.
yani bir kaynağa dayanarak.
Boş konuşuyorsunuz tabii. Onun için rivayetler son derece önemli. Materyaller önemli. Meseleyi ele alırken malumatımız önemli. Onun üzerinde tabii ki konuşabiliriz.
Burada kaynağa inmek önemli mi hocam? Gördüğümüz nakillerde mesela.
O çok önemli. Çok güzel bir noktaya temas ettiniz. Mesela Arapçası olan birisi veyahut da adam işte bir mesele okuyor, İngilizcesi var diyelim. O kaynağı bizatihi bulup kaynağa inersek nereden nakil vermiş? Taberi'den diyelim. Siz onu böyle düz okuyup geçelim değil de ya Taberi'ye de bir bakayım, oradan da asıl kaynakları ben elde edeyim, malumatı elde edeyim derseniz hem araştırma melekeniz gelişmiş olur, kabiliyetiniz, hem de kalıcı olur.
Tam kalıcı olur.
Çok güzel.
Hocam diğer bir sorumuz. Kitap okumada sizin kullandığınız ve tavsiyede bulunduğunuz kişisel fihrist nedir? Bunu biraz açıklayabilir misiniz?
Evet. Şimdi yani bu şahsi fihrist dediğimiz kişisel fihrist oluşturma olayı şu. Bir kitabı hani demin söyledim ya, okurken işte önemli yerlerini çiziyoruz. Yan başlıklar falan oluşturuyoruz. Şimdi bu yan başlıkları bizim okuduğumuz kitabın hemen baş tarafında mesela kitabın ön kapağının hemen iç yüzü olur, yan tarafı olabilir. Oralarda da aslında kitabı basanlara da söyleyelim, böyle not yerleri bırakmaları veya kitabın arka tarafında böyle not alınacak yerler birkaç sayfa bırakmaları.
Bazı kitaplarda Oluyor ama.
Biz hasbelkader dikkat etmeye çalışıyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Önemli. O kitapta, her kitapta bizim bir hatıramız olmuş oluyor bunlar. Yani o kitaptan almış olduğumuz notlar ve o notların hangi sayfalarda bulunduğu, o konuların hangi sayfalarında bulunduğuna dair bir fihrist oluşturursak muazzam derecede bu konuların aklımızda kalması açısından
Bir şey olabilir mi hocam? Fişlemede bize yardımcı olabilir.
çok yardımcı oluyor. Yani diyelim bir kitapta filan konu nerede var? İşte 162. sayfada var. Burada güzel bir paragraf var, güzel bir nakil rivayet var. Yahut da o rivayete dair güzel bir bize katkı sağlayacak olan bir yaklaşım var. Hemen onu ne yapıyoruz? İşte orayı çiziyoruz, yan başlık oluşturuyoruz ve baş tarafa hemen filan konu diyoruz.
Yazıyor.
Sayfa 162 diyerek not alıyoruz ve böylelikle her kitapta kitabın baştan sonuna dair bir şahsi fihristimiz olmuş oluyor.
Daha sonrasında araştırmak istediğimizde en başa veyahut da en sona baktığımızda
Baş taraflarında. Tabii en başına şimdi diyecek ki bazıları belki hocam işte kitapta zaten fihrist var ya. O fihristi adam başlıklara göre kabataslak veyahut da klişe klasik bir fihrist olarak yapıyor.
Yani biz kendimize göre yapacağız.
Değil. Biz okuyup gerçekten önemli gördüğümüz yerleri kendimize göre şahsi bir fihrist haline getirmemiz lazım ki daha sonra o konuyla alakalı bize bir malumat lazım oldu. Veyahut da konular hakkında araştırma yaparken araştırma tekniklerinde çok önemli bir şey bu. Ha filan konuya bir bakayım. Hangi kitapları okudum ben bununla alakalı? Şu kitapları okudum. Hemen baş taraflarına bakıp fihristlerimizde neler elde ettik. Sonra bütün bu şahsi fihristleri konu konu mesela diyelim ilimlere dair akaidle alakalı şu kitapları okuduk, fıkıhla alakalı bu kitapları okuduk deyip işte fıkıhla alakalı genel bir fihrist de şahsi olarak oluşturabiliriz.
Ya bir ajanda tarzında kitap.
Bu da güzel olur. Tabii. Genel fihristler de oluşturabiliriz.
Peki hocam şuna ne diyorsunuz? İndeks okuma. Kitaba ilk başlarken. Kitabı özümseme hakkında. Kısaca.
Yani faydalı olur indeks okuma. Biz bunu söylemekle beraber biraz buna da dikkat çekmiş olduk aslında. Yani indeks de oluşturulabilir ama vallahu alem bu şekilde fihrist oluşturmak ve konularla tespit yaparak böyle bir şahsi fihrist oluşturmak bu konuda yeterli olur.
İndeks oluşturma bir de okuma var hocam. Kitaplarda hazır başlarken, kitaba başlamadan önce bunu nasıl buluyorsunuz?
Ha, siz onu soruyorsunuz.
Evet, evet.
Direkt indeks okumayı ben hani tecrübe etmedim, pek okuma tarzımda yoktur.
Ben bir iki kere denedim. Şöyle kitaba başlamadan önce okuyunca kitapta kimin geçtiklerini, kimden bahsettiklerini ön bilgi vermiş oluyor.
Ha, o konuda bize bir şey elde eder ama ben böyle yani hani okumayacağım bir kitabı çok incelemediğim için veyahut da kitapla alakalı araştırma kitabıysa diyelim, öyle kitaplar vardır ki tekil olarak zaten tek ciltliyse onu okuyorsunuz.
Yani.
Ama 10-11 ciltlik kitaplar vardır. Bunlar içerisinden de bazı okuduklarımız olur.
Okuyamaz.
Sıradan alırsınız, sıralı olarak okursunuz. Size de çok ciddi anlamda bir şey katmış olur ama bazıları araştırma kitabıdır. 50 ciltlik kitap, ansiklopedik kitaplar, madde okursunuz onun içerisinden ve okuduğunuz maddeleri de şahsi fihrist yapabilirsiniz.
Okuyamaz.
Onun için hani indeks, direkt indekse bakmak evet nelerin geçtiğine dair bir bizi fikir sahibi yapabilir. Ama benim çok uyguladığım bir okuma tarzı değil.
Peki hocam son sorumuz. Kitap okumaya başlayacak kimselere ilk olarak hangi kitabı tavsiye edersiniz?
Evet, şimdi demin bir Noktaya temas etmiştim. Yani biz popülist algıya çok kolay şekilde kurban gidiyoruz diye. Yani özellikle sosyal medyada bir gündem oluşuyor diyelim. O gündemin hemen peşine takılarak gidiyoruz. Gündem ne? İşte tarih. Tarihle alakalı. Aa, tarih okumam lazım diyerek yani buna biraz amiyane tabirle gaza gelmek diyoruz. Bir gaza geliyoruz. Hemen tarih kitaplarını falan alıyoruz. Böyle değil. Yani biz gerçekten okumaya ciddi bir şekilde karar vermemiz lazım. Neden bu kitapları okumaya karar verdiğimize dair de kendimizi ikna edecek şekilde sorulara, içimizdeki sorulara, istifhamlara sahici cevaplar bulmamız lazım. Ondan sonra bu işlere girmek lazım. Peki diyelim bazı arkadaşlarım soruyor, hocam nereden başlayayım falan. Hani Cemil Meriç'in bununla alakalı güzel bir ifadesi vardır. Kitap okuyacak olan kişinin işte ben hangi kitaptan başlamam lazım diye sorması çok anlamlı değil diyor.
Nedir?
Çünkü niye?
Niye?
Sen kitap okumaya başla, kitap kitaba götürür.
Yönlendirirsin.
El kitab yedullu alel kitab. Kitap bir insanı bir başka kitaba götürür. Malumat bir başka malumata götürür. Demin ne dedik? Referansa bakma. Gidip orada mesela Taberi'yi kaynak göstermiş. Gidip oradan bir şey çıkartma. Veyahut da filan konu kafanıza takıldı. Dur. Ben burada bu meseleyi durdurayım. Şunun aslını bir araştırayım dersiniz. Başka kitaplar okumaya sizi yöneltmiş olur. Onun için doğru kitap tercihlerini yapmak lazım. Bunun için de yani kaba taslak yapılmış kitap listeleri değil de biraz daha gerekçelendirilmiş kitap listelerine ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum.
Biraz daha hafif olabilir.
Yani hayır, kitabı tavsiye ediyoruz. Neden tavsiye ediyoruz? Tavsiye etmediğimiz veyahut da işte dikkat edilmesi gereken belli noktaları var mı? Varsa hangileridir? Bunları gerekçelendirerek yapmak lazım. Veyahut da bir müellifin bazı bir iki şuzuzatı olabilir. Akidevi olmadığı sürece tarihle alakalı ama filan falan konudaki tarihsel görüşleri çok doğru değil. Tarihe dair görüşleri. Veya adam fikir adamıdır. Bir iki tarihi konusunda hatası vardır. Ona dikkat çekilir. Adam ona bakarken o konuları dikkatli okur o isim üzerinden. Böyle yönlendirmeler yapmak lazım. Bu açıdan da ben ilk olarak şunu söyleyeyim. Hani Saçaklızade'nin Tertibül Ulum'unda da ifade ettiği gibi ilimlere başlarken, okumalara başlarken bu periyoda dikkat etmek lazım. Yani başlangıçta her şeyden önce bir Müslüman gencin önce akaidini güzel öğrenmesi lazım. Daha adam akaidin temel esaslarını bilmiyor. Ehli sünnet ve cemaat itikadına dair bir fikir sahibi değil, bir ilim sahibi değil. Gidiyor işte ne bileyim filan klasikler serisini okumaya başlıyor. Çok sağlıklı bir okuma usulü değil. Onun için bize öncelikle ehli sünnet ve cemaat olan bir alimin akideye dair, itikada dair yazmış olduğu bir eseri okumakla başlayabiliriz, başlamalıyız.
Altyapı olması.
Altyapı olması için ondan sonra biraz daha geniş bir halini okuruz. Biraz daha kelama dair fikir sahibi olduysak eğer gider Ömer Nasuh Efendi'nin bir Muvazza ilmi kelamını okuruz. Sadeleştirilmiş olanlar var bugün. Böyle böyle ilerleriz. Sonra işte fıkıh, ameli konularla alakalı bilgi sahibi olmak için onları okuruz. İlla ihtisas düzeyinde bir şeyler yapmak gerekiyor ise tekrar ifade ediyorum. Bu konuda sağlıklı bir şey yaptığımızı söyleyebilmemiz için mutlaka geleneği, yani ulemamızdan bize tevarüse de gelen geleneği bozmamamız lazım. Bir üstadın, bir hocanın dizinin dibine çökerek kelam mı okuyacağız, işte akide mi okuyacağız, fıkıh mı okuyacağız, usul mü okuyacağız? Bunu ondan almak lazım. Et-telakki yani şuyuh diyoruz buna biz. İlmi hocalardan almak, Bu son derece ulema tarafından önemsenmiş olan bir şey. Tam tersi için ne diyorlar? Teşeyyuhus sahife a'zamul beliye. Yani bir ilmi sayfalardan elde etmeye çalışmak ve böylelikle mütehassıs olduğunu düşünmek en büyük beladır. İnsanı çok kötü noktalara savurabilir. Yani bugün bu bağlamda da müşahhas bir eser, yani hocam hani akaidle alakalı başlamak gerekir falan dediniz, yok mu başlayabileceğimiz bir eser denirse, yani bugün ehl-i sünnet ve cemaat alimlerimizden, hocalarımızdan Ebubekir Sifil Hoca'nın mesela Muhtasar Tahavi Akidesi şerhi var.
Tabii şey.
Güzel başlangıç için son derece güzel bir muhteviyatı haiz.
Güzel örneklerle beraber.
Bununla güzel örnekleri var. Son derece akıcı bir üslubu var Ebubekir Hoca'nın. Onunla başlanabilir ve o şekilde de ilerlenir. Daha üst seviyede işte eski kadim ulemamızın eserleri de var. En azından bir tane istediğiniz için böylelikle belki bunun uhdesinden kurtarmış olurum diye düşünüyorum.
Sağ olun hocam, Allah razı olsun.
Sizden de.
Kıymetli izleyicilerimiz, bölümümüzün sonuna geldik. İnşallah bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Ve aleykümselam.